Galatasaray'la ilgili olan iddialar zaten gündemde bir şekilde sorulmuyor, edilmiyor. Yani hiçbir şekilde bunlar konuşulmuyor. Ondan sonra hatta sana da bu konuda eleştiri geldi hatırlarsan. Eray Bey'e niye sormadın diye. Sen de onunla ilgili bir açıklama yaptın. E, konu e, işte yargı konusu, e, bunu konuşmayalım.
Ha, evet. Kara borsa e, bilet konusuyla ilgili olarak.
Aynen.
Evet.
Yani onunla ilgili e, bir açıklama yaptın.
Evet.
E, ama e, şimdi açıklamayı yap.
Yani yargıda olan bir konuyla, yani daha doğrusu kendisiyle ilgili devam eden bir hukuki süreç olmadığı, e, ancak kendisinin açtığı davalarla ilgili olarak, çünkü dört ya da beş kişiye dava açtığını söyledi.
Evet.
Bununla ilgili olarak bir e, nasıl diyeyim bir e, görüş ortaya koydu kendisi.
Tamam, şimdi ben mesela kulübün yöneticisi yayına bağlanıp e, o bahsi geçen illegal siteden paranın yarısını aldığını resmi olarak açıkladı mı? Canlı yayında. Hatırlıyor musun?
Evet, Beyaz T V'ye yanılmıyorsam bağlanmıştı.
Evet. Beyaz T V miydi bilmiyorum.
Beyaz T V miydi bilmiyorum.
Başka bir yer galiba.
Evet. Niyazi Bey diyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, Niyazi Yelkencioğlu. Evet.
Paranın yarısını aldık dedi e, diye hatırlıyorum değil mi? Resmi açıklama yaptı mesela. Yarısını aldık dedi. Sonra da Sayın Başkan biz almadık dedi. Şimdi konu, hani benim başıma gelenleri biliyorsun, birazdan onunla ilgili de konuşacaklarım var da hani tabii.
Öyle mi? Peki.
Ama böyle bir konuda aldık diyen var, almadık diyen var. İkisi de kulübün yöneticileri, biri başkanı. E bununla ilgili
Sonra ama ödedik dediler. Yani ilk etapta öyle bir çelişkili açıklama olmuştu.
almışlar mı? E Sayın Başkan hiç almadık dedi.
Ee, ay geri ödendiğine dair açıklama yapmadılar mı?
Yok, Sayın Başkan hiç almadık dedi.
Ben öyle...
Hiç mi almadınız, hiç mi almadık? Ben öyle biliyorum. Yanlış olabilir. Yanlışsa özür dilerim ama ben öyle biliyorum.
Yok, ben de yanlış hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum.
Şimdi
O, o kadar karıştı ki o süreç, çünkü o yüzden ben de inanın tüm samimiyetimle söylüyorum.
tamam ama yani şu noktadayım ben, hani e, bunlarla ilgili kamuoyunda hani böyle bir durum var, hani bu nedir? Gündeme gelmiyor. Yani geliyorsa da yangın söndürücü gibi hemen söndürülüyor. Benim kanalımdaki dışarıdan aldığım maçta milli maç ya da Fenerbahçe maçı fark etmez. Arka tarafta reklam var. O her yerde manşet Acun. Her yerde manşet Acun. Ben ne yaptım? Milli maç yayınladım. Arka tarafta e, illegal şey var. Sağın, sağda var o sırada o. Yanlış anlama. Sağın içinde var. Bununla ilgili her yerde manşet benim. Aa böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu. Ben ne yapabilirdim? Maç dışarıdan alıyorum. Hiçbir şeye karışmadım.
Galler ve Karadağ maçları ile ilgiliydi değil mi? Evet.
Evet, yani yani şöyle anlatayım. Ee, Ben şu konuda açıkçası kamuoyuna şunu sormak istiyorum.
Bu konular konuşulmuyor. Beni hedef almışsınız belli bir kesim. Ve vay efendim işte yargı sürecine taşındı, işte görüyor musun diye. Şimdi yargı sürecine taşınması demek zaten bir olayın suç olduğunu ispat etmez değil mi? Yargılanırsın. Ondan sonra da söylersin bak böyle böyle oldu diye. Ondan sonra da zaten devamında da karar verilir.
Yargılama sürecinin başlayacağını aslında e, ortaya koyar.
Evet, ortaya koyar.
Evet.
Şimdi buradaki bu konuda da ben bir açıklama yapmış olayım. Benim için yapılan suçlama şu. Yayıncı olarak bunu verdin diyor. Suçlama bu. İddianamede ne diyor biliyor musun? Orada e, illegal bir site vardı. Yayıncı olarak sen bunu verdin. Suçlama bu. İllegal bahis sitesinden para aldın diye bir iddia yok. İlişkin var iddiası yok. Yayıncı olarak bir suçlama var. Ben de diyorum ki beş altı kanal birden bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Biz ne yapalım? Yurt dışından alıyoruz. Türkiye'deki değil ki yayın. Yurt dışından maç alıyoruz. O maçta da biz değil beş kanalda, tam beş kanalda aynı zorluğu yaşıyoruz. Hepimiz de orada mecburen bunlar geçiyor. Halen de geçen hafta da geçiyor. Bu hafta da geçebilir. Bir şey yapamıyoruz. Benim de savunmam bu.
Evet.
Olay bu kadar net. Buradan bir insan benim bahisle bir ilgim varmış gibi lanse etmeye çalışması da işte bu başka bir niyet. Ben de bunları göze alarak zaten bu işe soyundum. Biliyordum zaten her türlü iftiranın olacağını. Yani benim için aslında iki iftira değil bu. Ama buradan beni bahisle birleştirmek komedi. Ben ne yaptım? Maç geldi. Maçı mecburen verdim. Yurt dışından U E F A'dan geliyor maç. Maçı aldığım yer UEFA. U E F A'dan maç almışım. Maçta böyle olmuş. Ya da e, yabancı bir yurt dışından maç alıyorum. Maça e, şey var diyelim, illegal şey. Bir şey yapamıyorum, ne yapayım? Yapacağım hiçbir şey yok ki. Yani bu yüzden ama tabii ki ben hani hem yargıya güveniyorum. Hani yargılanma dediğin hani bu konuda benim için şöyle bir sorun değil. Ben başka bir şey yapmadım ki. Çıkarsa benim bir bahis şirketiyle anlaşma yaptım. Bahis şirketinden para aldım. Hesap hareketlerimin hepsi açık. Eğer böyle bir şey çıkarsa yine buradayım. Ama çıkamaz. Çünkü yapmadım. Şimdi öbür konuya geleyim. Yani yönetici olduktan sonra işte bu sorulamayanlar benimle ilgili hani biz mesela e, evet e, Sayın Fatih Altaylı diyor işte kara borsa ile ilgili bir şeyler. Öbür taraftan diyor ki e, şey e, adını sen söyle e, yine bahis e, reklamı zaten formanın üzerinde. Bir anlaşma yapıldığı kesin. Parayı iade etme. Yani ben bütün gece full reklam alıp bütün akşam üç saat yayın yapsam bir kanalla ilgili, bir bahisle ilgili üzerine aa ben parayı da aldım, anlaşmalar yaptım, kontratlar yaptım deyip buradan para almış olsam, ertesi gün geri versem bahis reklamı yapılmış olmuyor mu orada? Oluyor. Ama bu konu tamam kalsın böyle. Ama Acun Ilıcalı ne o? Yurt dışından maç verdi. Arkada da şey vardı. Aa bak Acun e, bahisle ilgisi var. İlgim yok. Hiçbir e, ticaretimde olmadı. Onun dışında işte şöyle anlatayım. Yönetici olurken bana dediler bunu, çok saldırı olacak diye. Başkanımız da söyledi. Yani eski rahatın kalmaz, çok saldırı olur diye. Tamam dedim başkanım, hani okeyim ben, bunu bilmeni isterim dedi. Ben de tabii ki e, sana da oluyor hani şeyler dedim. Benim için Hull City'de dopingli oyuncu çıktı diye haber var geçen. Biliyor musun? Hull City'de dopingli oyuncu.
Evet. Çıkmadı mı?
Adam bir sene önce dopingle yasaklı madde kullanmış. Bir yıl önce. Bir yıl önce. Bizde değil o zaman. Güney Amerika'da kullanmış. Onun davasından ceza almış. Ama habere bir bak bakayım. Haber nasıl veriliyor? Bak iyi düşünmenizi istiyorum. Sistemi iyi anlamanızı istiyorum. Acun için tek bir iddia, iddia var. İddianamedeki iddia şu. Maçı göstermek. Başka bir iddia yok. Diyor ki para trafiği olmadığı e, ve öyle bir bulguya rastlanmamıştır. Bir ticaret yaptığı bulgusuna rastlanmamıştır. Ama işte vay efendim şey e, yayını vermiştir. Vay efendim buradan bir hikaye çıkaralım. Aman reklam, e, reklamını yapmıştır.
Reklamını yapmıştır diye. Evet, evet, reklamını yapmıştır diye.
Reklam yapmıştır ama reklam yapsan para almaz mısın bir şeyin reklamını yapsan? Değil mi? Ben de zaten bu belgelerle mahkemeye sunacağım zaten.
Evet.
Reklam yapman için para alman lazım. Ben yapmadım reklam. Para da almadım. Staddaydı. E maçı vermek zorundaydık.